Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Uzun zamandır iki kümesi birden açıp da sizlere video çekmemiştim arkadaşlar. Şöyle bir güzel görüntü almak istedim sizler için. Maşallah. Şu an keyifleri iyi. Yalnız bir buçuk haftadır ee, yavrular arkadaşlar biraz sıkıntı yaşadık. Ama bu benim kümese has bir bir şey değil. Çoğu kişiyle konuşuyorum, görüşüyorum. Yani herkeste olan bir şey. Üst solunum, alt solunum dediğimiz ee, enfeksiyon tarzı oluyor bu. Sıcaktan dolayı ve tüy dönemi geldiği için ne yazık ki kuşlar tüye giremiyor. Tüye giremedikleri için kaçak geldi. Gel, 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 gel. Bango, bango arkadaşlar. Gel, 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 gel. Kırmızı kanat bango. Vallahi kırmızı kanat bango arkadaşlar. Gelsene be. Ana, gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel bir kırmızı kanat bango. Bakın orada. Şu taraflardan bir yerden çıktı. Gelir mi ki acaba arkadaşlar? Nereye gitti ya hayvan? İnecek zannettim biliyor musunuz? O kadar alçaktı ki. Şaşırdım lan. Hakikaten şaşırdım. Bakayım. İlerilere bir tarafa kondu galiba arkadaşlar. Büyük ihtimalle eğer konduysa dönüşünde belki bizim burayı ziyaret edebilir diye düşünüyorum. Tahminim beni yanıltmıyorsa. Çünkü alçak gitti. Erkek de o kuş. Büyük ihtimalle erkekti arkadaşlar. Kanatları ya yeni gelmişti ya banttan çözülmüştü. Güzel, rengi çok güzeldi ya. İlkten kanat posta zannettim ama kırmızı kanattı. Güzel bir bangoydu arkadaşlar. Neyse, ne diyorduk ya? Lafımızı böldürdü ya gerçekten. Yani madem inmeyeceksin neden kendini bize gösteriyorsun ki? Göstermeden alttan alttan gidiver. Neyse arkadaşlar. Keyfimiz ne kadar olmasa da sizler için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Tüy dönemi dünya genelinde, yani şu an bütün kümezlerde tüy dönemi biliyorsunuz.
Ee, biraz yoğunluğum olduğu için de fazla kuşlarla da ilgilenemiyordum. Her gün duş aldırmam lazımdı esasında. Ama benimkiler biraz inat. Her gün duş almıyorlar. Bakın dün duş alan kuşlar bugün bakın taze taze tertemiz sirkeli su koydum. Hiçbir tanesi şu an suyun yüzüne bakmıyor. Ee, hal böyle olunca arkadaşlar biliyorsunuz içeride üç dört tane e, yeme düşmüş tip ve bango yavrusu vardı. Yeme düşmüş dediğim yani artık anne babalarıyla yerde oldukları için yem yiyorlardı. Şu mavi kanadın kardeşleri özellikle. İlk önce o ikisini kaybettik arkadaşlar. Onlar ateş yapmış. Kendilerini öldürdüler. Ondan sonra e, iki tane tip yavrum vardı. Yeni yeme düşmüşlerdi. Yani şu seti kümesin üstündeki var ya arkadaşlar. O, o. Bir de bunun bir alt basım kardeşi o zaten e, ateş yüzünden arkadaşlar o kuş bildiğiniz esere çevirdi. Ateş yüzünden. O kuş ölmez. Ateşi yediği için artık boynuna mı vurmuş, damarlarına mı ne? Hayvan e, eser geçirdi ne yazık ki. Onu aşağıya karantinaya saldım. Biliyorsunuz fark edeniniz var mı yok mu bilmiyorum. E, tiplerin içinde genellikle yavru kelebekleri aşağıdan yukarıya çıkardıklarımı oraya sürüyorum. Orası daha rahat, geniş olduğu için hayvanlar kendine rahat rahat takılsın diye bangoların içine, tiplerin içine salıyorum onları. Bir tane yavrum vardı orada. Epeydir, bayağı da büyümüştü arkadaşlar. Sadece indir bindir yapıyordum. Hiç uğraşmıyordum. Buradakilerle uğraştığım için arkadaşlar bu kümesde yetişti diyeyim ben size. Buradaydı. Ee, bundan iki gün önce kuşu açtım. Bango ve tipleri. Sırığı vurunca tabii benimkiler hepsi uçtu. Baktım bir tek o sette kalmış. Dedim lan şuna da bir tur attırayım. O da uçsun en azından arkadaşlar. Şimdi onu uçurduk. Çık oradan. Bir tur, iki tur. Ama hayvanı gökyüzünü hiç görmemiş. Yani o kadar hiç yükselmemişti. Belki iki sefer çıktı veya çıkmadı orta havaya. Hayvan birden arkadaşlar bir yükseldi, pula yapıştı. Deli gibi de rüzgar vardı. Ve hava o gün hem yağmur atıyordu hem de kapalıydı. Hayvan kendini Sultanahmet'e bir çekti arkadaşlar. Pulda ama. Tipler altta kaldı. O bastı gitti.
O gün kayboldu, gelemedi. Aha bak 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 düşüyordu az daha. Bir tane de bunun gibi ara, biliyorsunuz bak şunun kardeşi vardı arkadaşlar. O da ben elle baktığım için o da böyle üstüme geleyim derken aynı gün arkadaşlar lak etti, buraya bir düştü. Pat kedilerin önüne. Tamam mı arkadaşlar? İki tane öyle, bir tane kedinin önüne düştü. Bir tanesi de fırladı, yükseldi. Daha acemi kuş. Buraları doğru düzgün bilmiyor. Ha, buraya yıkılmış olsa gelirdi. İki gündür geziyor arkadaşlar. Bizim bu tarafa bir türlü gelemedi hayvan. Ne olduysa büyük ihtimal yukarıda birileri yakalamış olabilir. Çünkü bugün çıktım çatıya. Gelen giden olmadığı için yani daha da gelmez. Çünkü bugün üçüncü günü. Artık olayı bitmiştir. Vallahi bir şey de değilim ya. O kuşun sadece damarının tutup tutmadığını merak ediyorum. Oyun performansı ne olacak? Hani eş alınca cart curt muhabbetleri biliyorsunuz arkadaşlar. Hepimizin bir amacı var bu kuşu beslerken. Kimimiz keyif için bakıyor, kimisi ticaret için bakıyor. Ben bu işi ticaret için yapmıyorum. Ben önce kendi keyfim. Kimsenin keyfi benim keyfimin üstünde değildir. Hiçbir zaman. Benim önce keyif almam lazım, zevk almam lazım ki bu kuştan. Ondan sonra benim kümesde çoğalan artık yeni e, stiller çıkarmaya çalışırken benim kümesimdeki fazlalıkları öyle çıkartıyorum, sahiplendiriyorum. Ama ve lakin yani tek amacım o. Yani sadece o gün beş tane kayıp verdim. üç tanesini çöpe attım. Bir tanesi öyle, bir de kedinin önüne düşen o da çöp oldu. Otomatik olarak dört tane. Bir tane de havada kaldı ne yazık ki. İş öyle olunca şu karabaşların nerede o? Şu beyazın kardeşi öldü arkadaşlar durduk yere. Beyaz kuş inanın gagasından tutun tırnak ucuna kadar vücudu bembeyaz, bildiğiniz ölü gibiydi ya. Morgdan çıkarırsınız ya bir insanı. Böyle mor beyaz olur. Hayvan bir günde öyle oldu. O kadar ilaç verdim ki kurtaramadım. Bir geldim ki o da ölmüş. Yani aşağı yukarı böyle yeme düşmek üzereyken bilmem ne derken şu bir buçuk ayda arkadaşlar hesap ettim kırk beş parçadan fazla yavru atmışız. Gerçekten çok uyuz oldum. Kuşçuluktan soğudum desem inanın ki yeri yemin ediyorum. Çatır çatır yavru bakan kuşlar yavru bakmamaya başladı. Anlıyorum tüy yüzünden. Ama ben yavru almıyorum. Boşa yatırıyorum. Ağam paşam gene yumurtlatıyor. Bu benim şeyim değil. Bu gelen ne?
Arap olabilir mi lan? Arkadaşlar bir saniye kamerayı... Arkadaşlar bir anda benim kaybolan kuyruğu makasla Arap yavru zannettim ama kuş tepelerde kayboldu. Bilmiyorum. Tipleri mipleri sırığı çektim ama bu hangisi lan? Bu da işte kuşunu geri verdiğimiz arkadaşlardan hediye gelen kuş. Evet, olay böyle arkadaşlar. Çok acayip bir derecede sinir bozucu bir durum. Bu benim için değil, herkes için geçerli. Şu kuş çift çift yavru bakan beyaz. Ondan sonra şu bizim yerli karabaşlarımız arkadaşlar. Özellikle şu takım var ya, şu takım. Altında tamı tamına dört tane yavru öldürdüler. Yeni çıkmış bir haftalık yavruyu. iki üç sefer arka arkaya. Ondan sonra nerede? Şu bir tane artık o kuşa uyuz oldum. Büyük ihtimal böyle giderse çıkaracağım onu zaten. Nereye gitti o Arap? Ha şu şu arkadaşlar. Ne yazık ki bu da altında süslünün, yani döndürdüğümüz Arap erkeğin yavrularını öldürdü. Artık iş böyle olunca çok hoşuma giden bir kuşu bir kuş yavruyu öldürüyorsa o kuşun benim kümeste kesinlikle yeri kalmıyor. Üç kere hak verdim. Üçünde de aynısını yaptı. Bir tane daha erkeğim var. Şu. Şu da aynı olayı yapıyor. Bunlar patır patır dönen kuşlar. Zehir gibi kafaya sahip. Ama gel gelelim yavru büyütmekte bildiğiniz çaylak gibiler. Bilmiyorlar ya. İki gün maya kusuyorlar. Artık ondan sonra bırakıyorlar, ölüme terk ediyorlar. Yani ben bu işe bir çare bulamadım. Bakmayan kuş gerçekten bakmıyor. Ama gel gelelim yavrusunu merak ediyorum. Yavrusunu da alamıyorum. Kendi yavrusunu da öldürdü. Ondan sonra başka yavru koydum. Aynı günün yavruları. Onu da öldürdü. Hani dedim belki kaza bela, hani bir şey olmaz. Bir şans daha vereyim. Diğer kuşun bari bir tane yavrusuna baksın. Tek tek büyütsünler. Ulan bir tane iki tane kuş bir yavruya bakamıyorsa bence o kuşlar altın da olsa benim gözümde çöpten bir değeri yoktur yani. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.